Okuyacağız inşallah. Ama bundan önce önemli bir mukaddime var. Çünkü yani Maide kırk dördün e, tefsiri hakkında, Allah'ın indirdiği hükmetmemek hakkında gelen bütün nasların problemi, yani sözlerin e, tatbikindeki problem yerli yerine konmamasıdır. Mesela burada şimdi bir tablo çizdim. Bu ne? E, Allah'ın şeriatını hükmeden bir kadı, bir hakim var. Mastarı ne bunun? Kur'an ve sünnet. Sonuçta bu da bir beşer, bu da bir beşer. Yani e, insanoğlu sonuçta. Bizim buraya gelip bu insana muhakeme olmamız Allah'a imanı gösteriyor. Neden? Çünkü bu adam mastarı neresi? Kur'an ve sünnet. Mastarına biz ibadet etmiş oluruz. Mastarına iman etmiş, teslim olmuş oluruz. O yüzden şahsın kendisine değil. Şimdi burada iki tane suvar önümüze çıkıyor. Yani iki tane şekil ortaya çıkıyor. Bir, Allah'ın şeriatıyla hükmeden bir hakim var. İkrar ediyor, Allah'ın şeriatıyla hükmetmek gereklidir diyor ve bununla da hükmediyor önüne gelen meselelerle. İşte bu Müslüman olan hakim. Bu hakim Müslüman. Hem vacipliğe itikat ediyor, itikat babından küfürden salim oluyor, hem de amelden, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmekle amel babından selim oluyor ve bu hakim Müslüman oluyor. Bir de ikinci bir hakim var, gene şeriat kadısı bu hakim. Bakın burası çok önemli. Bu adam şeriat kadısı, şeriatla hükmediyor, ikrar ediyor bunun böyle olması gerektiğini ama vacipliği reddediyor. Yani tamam diyor, ben işte şeriatla hükmediyorum ama yani vacipliği şart değil yani. Bu gerekmez. Adam böyle bir itikadı var. Ya ötekiyle de hükmetsek aynı şey. Ne değişecek? Gibi bir itikada sahip olursa bu adam velev şeriatla da hükmetse kafirin ta kendisi. Bak velev şeriatla da hükmetse bunun küfrü nerede? İtikatta. Ameli belki İslam'a teslim olmuş gibi görünüyor. Şeriatla hükmediyor. Bu adam nedir? Kafirdir. İslam ehli değildir. Şimdi ikinci su var. Şimdi tamam, bunlar İslam kadılarının taksimatıydı. Öyle değil mi? İkinci su var. İkinci şekil küfür kadıları var. Küfür kadısından birinci çeşit var. Vacipliği ikrar ediyor. Diyor ki yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmek gerek. Doğru söylüyorsunuz. İtikadımız bu diyor. Ondan sonra Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyor. İşte bu kadı da kafirdir. İbn Abbas'ın konuştuğu bu kadı değildir. Birazdan bunu anlatacağız inşallah. Allah'ın izniyle tefsir ederken idrak edeceksiniz. Çünkü bunun mastarı, bunun kaynağı Kur'an ve sünnet değil. Şimdi buradan üçüncü bir ok çıkartacağım ben. Burada bu üçüncü okta Allah'ın indirdiği, normalde şeriat kadısı, mastarı Kur'an ve sünnet ama ne yapıyor? Allah'ın indirdiği ile hükmetmiyor.
İbn Abbas bu kadı için konuşmuş. Bu kadı da Müslüman mıdır, kafirdir? İbn Abbas'a göre Müslümandır. İbn Mesud'a göre bu da kafirdir. Burada ihtilaf var. Bakın bunun kafirliğinde icma var. Bunu tekfir etmeyen adam da kafirdir. Yani çizdim ki hani ben şimdi anlatıyorum, anlatırken bunları böyle göz önünde canlandırmak biraz zor. Bu adamın kafirliğinde ümmet icma etmiş. Şu adamın kafir olduğuna ümmet icma etmişler. Ancak bu adamın, yani şu birinci suvardaki adamın da Müslüman olduğuna icma etmişler. Ortada bir tane suvar kaldı. Ortada bir tane şekil var. O da ne? Adam normalde şeriata <clears throat> mültezim, yani şeriata iltizam etmiş. Ancak rüşvet almış veya hakkında hükmettiği adam düşmanı mesela. Ben adamla düşmanlığa girmişim, mahkemede işi düşmüş, bana gelmiş, ben de kadıyım. Nasıl olsa bu adamdan nefret ediyorum. Adam mesela diyor ki bu mal benim. İki tane şahit getiriyor. Ben diyor ki bu şahitlerin şehadeti kabul edilmez, bunlar adil değil. Halbuki adiller mesela. Yani ben gereksiz bir şekilde taan ediyorum. İşte bunun küfründe ihtilaf var. Ümmet ihtilaf etmiş. Şimdi zaten İbn Abbas buna Müslüman demiş derken Allah'ın izniyle hani onun da ne kadar sıhhatli olup olmadığını inşallah anlatacağız. Ama bu İbn Mesud'un yanında Abdurrezzak'ın Musannef'inde rivayet ettiği sahih senetli rivayete göre İbn Mesud'a rüşvetten soruldu. Dedi ki İbn Mesud hani rüşvet alan bir kadın hükmü nedir diye soruldu. Dedi ki ekkâlûne lissuht, yani insanların mallarını haksız yere yiyenler, ayette geçiyordu. İnsanların mallarını